Beşiktaş'ta DİSK'in eylemindeyiz. Zamlara karşı, adaletsiz vergilere karşı asgari ücretle ilgili açıklamadayız. Bugün işçi ve emekçilerin çalışma ve yaşam koşullarının gün geçtikçe ağırlaştığı, iktidarın bütün bu toplam tablo içerisinde emekçiler ve işçiler için reva gördüğü şey kemer sıkma politikaları, işçi ve emekçilerin yaşam koşullarının daha da ağırlaşmasına sebep oluyor. Ee, onun için bugün Emek Partisi olarak DİSK'in düzenlediği basın açıklamasına katıldık. Temel taleplerimiz işçilerin ve emekçilerin ücretlerinin yükseltilmesi, zamların durdurulması, servet vergisinin alınması ve yoksulluk sınırının altında ücretlerin olmaması. E, o açıdan bugün buradaydık. E, bundan sonra da İstanbul'un pek çok yerinde Emek Partisi olarak e, bu taleplerin yinelenmesi için, bu taleplerin örgütlenmesi için mücadeleye devam edeceğiz.
Türkiye'de işçiler en uzun sürede çalışan, en düşük ücretle çalışan ve en çok hayatını kaybeden durumda. Bugün DİSK'in çağrısıyla zamlara karşı, gelir adaletsizliğine karşı bütün ülkede harekete geçtiler. Dileğimiz odur ki sadece DİSK'in üyesi işçiler değil, bütün örgütlü, sendikalı, sendikasız işçilerin ayağa kalkması, hakları, emeği, alın teri ve sağlığı için, ailesi için, ülkenin geleceği için alanlarda mücadele yükseltmesi.
Parlamento yeni yemin töreninden sonra yaklaşık bir buçuk ay çalıştı ve bir buçuk ay içerisinde sermayenin çıkarları için iki ana düzenleme yaptı. Bunlardan bir tanesi adı da Milli Dayanışma Paketi dediği sermayeye yeni teşvik ve kıyaklar içeren paketti. Birisi de ek bütçeydi. Her ikisinin de faturasını işçi emekçilere çıkarmak üzere bunları karara bağladı. Biz de parlamentoda buna itiraz ettik. Şimdi de Türkiye'nin dört bir yanında bütün gücümüzle parti olarak emek meslek örgütlerinin yaptığı eylemlerle işçilerin, emekçilerin zamlara ve bu vergi adaletsizliğine, sermayeden yana bu düzenlemelere karşı tepkilerin, öfkelerinin yanında oluyoruz. İşçilerin, emekçilerin sesi ne kadar gür çıkarsa, fabrikalardan, iş yerlerinden yükselen tepki, öfke ne kadar güçlü olursa Türkiye'nin geleceği o kadar aydınlık olur diye düşünüyoruz.